Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin gönlümüze Ramazan. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o on bir ayın sultanı. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o on bir ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o on bir ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o on bir ayın sultanı. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır.
Sevgili dostlarım, merhabalar. Geceniz güzel olsun. Ramazan'ın yirminci sahur gecesinde gene sizlerle birlikte olabilmenin mutluluğu, güzelliği ve huzuru içindeyim sevgili dostlarım. İyisiniz inşallah. Sağlık, sıhhat ve afiyetlisiniz umarım sevgili dostlarım. Evet değerli dostlarım, size Dostoyevski'nin bir sözünü ileterek başlamak istiyorum. Demiş ki ünlü yazarımız, bir fikir ayrılığına rağmen karşındakine saygı duyabiliyorsan insan olmuşsun demektir. Evet değerli dostlarım, bu yeryüzü hepimizin. O zaman bu yeryüzüne sahip çıkmak hepimizin görevi sevgili dostlar. Ve çevre kirliliği dediğimizde aklımıza neler geliyor? Sadece yerlere çöp atmamak mı geliyor sevgili dostlar? Veya sokakları temiz tutmak mı geliyor? Hayır. Çevreyi sesle kirletmek hiç duydunuz mu? Ya da hiç önemsediniz mi? Evet sevgili dostlarım, çevreyi sesle kirletmek, bu da çevre kirliliği.
Şöyle diyoruz bu konuyla ilgili Haldun Taner'in Deve Kuşuna Mektuplar adlı kitabından bir alıntı yapalım ve gecemize bir anılar silsilesiyle girelim ve bakalım çevre kirliliği için çevreyi sesle kirletmekle ilgili Haldun Taner neler anlatmış. Evet, sevgili Evren Burcu Babaoğlu, hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Geceniz güzel olsun, sahurunuz şen olsun. Şöyle başlıyor yazımız değerli dostlarım. Güneyde bir tatil köyündeyiz. Geçen sabah, sabahın altı buçuğunda motorlu orman testerelerinin sesiyle kulübemizden fırladık. İşçiler kızgın güneşe kalmamak için sabah serinliğini seçmişler. Gecelik kılıkları ile yamaçlara uğrayan müşteriler, burası tatil köyü, nedir bu rezalet diye isyan ettiler. İşçilerden biri, biz gece yarısına hatta saat üçe kadar sizin diskoteğinizin sesiyle uyuyamıyoruz ama dedi. Kaldı ki biz iş görüyoruz, siz eğleniyorsunuz. Tencere dibin kara hikayesi. Tartışma sabahın yedisine kadar sürdü. Ondan sonra da uyuyabilirsen uyu. Saat dokuzdan sonra tatil köyünün pikabı, sürekli anonsları, deniz motorlarının gürültüsü, denizin dalgaları, çamların uğultusunu dinleme olanağınızı alıp götürüyor. Ne dinlediniz, ne dinlendiniz. Ormanlar ortasındaki tatil köyü böyle olunca İstanbul ne olur? Kısaca kestirebilirsiniz. Yaz ayları gürültü, sessizlik korkumuzun büsbütün ortaya çıktığı aylar oluyor. Biz Türkler ne kadar gürültücü olduk. Bir vakitler evinde, kahvede, vapurda alçak sesle konuşmayı adet edinen bir uygarlığın çocukları biz değiliz sanki. Geçenlerde Frankfurt Radyosu'ndan bir ekip geldi. İstanbul'daki parazit sesleri teybe çekip gitti. Yayınlayacakları program dünyayı şaşırtsa yeri. Neler yok bu teypte. Sokak satıcılarının her çeşidi ve özellikle son zamanlarda büsbütün azıtan hoparlörleri, zilleri, çöpçü kamyonları, sucu kamyonları, klaksonlara basıp gelin götüren şoförlerin velvelesi, otobüslerin, minibüslerin, dolmuşların minibüs plağı sesine karışan hortumları, egzoz borusunun kapağını çıkarıp geçişini büyük gürültüyle vurgulayan kendini bilmezlerin densiz şakaları.
Evde, bahçede, büroda, vapurda, otobüste bağıra çağıra tartışan, eğlenen, iş, politika ve spor konuşan, dedikodu yapan insanların bitmek bilmeyen lakrakası. Her gün alışkanlığı içinde genel yaşamımızın kaçınılmaz bir fon müziği olarak katlandığımız bu barbar şamata, suskun bir anımızda bize bir radyo programı olarak sunulsa, belki de Allah Allah cidden korkunç bir gürültü deriz de ertesi gün yine aynı şamata denizinde yüzmeye devam ederiz. Gürültü konusunda benimle kafadar iki dostla Sayın Osman Olcay ve Sayın Seha Meray'la konuşuyorduk. Sayın Olcay şöyle diyor: Descartes Türkiye'ye gelseydi, düşünüyorum öyleyse varım sözünü herhalde gürültü ediyorum öyleyse varım şeklinde değiştirirdi. Yalan da değil. Varoluşunun farkına düşünerek değil de bağırarak, gürültü ederek varmak galiba daha kolayımıza geliyor. Varlığını ses çıkartarak belgelemek çocuğun da ilk kişilik belirtisi. Bebek eline geçeni yere atarken çevresini keşfetmenin sevincini tadar. İlk defa bağırdığı zaman sesini, kulağını, gırtlağını keşfetmek sevincini duyar. Daha sonra sert bir cisim alır, masaya vurur, gürültüyü keşfeder. Kendi sesini duyduğu gibi kendi yaptığı gürültüyü de sever. Bu her ülkenin çocukları için geçerlidir. Ama insanoğlu büyüdükçe çevresini çöple olduğu gibi sesle de kirletmek özgürlüğünü ister istemez kısıtlar. Birlikte yaşadıklarını rahatsız etmeyen saygılı bir insan olur. Ne var ki bizim toplumumuzda yaşı büyüdüğü halde çocukluk başıboşluğunu bırakmayanlar da vardır. Gürültü sevgisi sürer gider. Çünkü gürültünün her şeyi gürültüye getirmek gibi faydası vardır. Düşünme gerektirmez, mantık gerektirmez, saygı gerektirmez, sorumluluk gerektirmez. Şu ölümlü dünyada kendini zora koşmanın ne alemi var yani? Haldun Taner. Evet sevgili dostlarım. Ne güzel değil mi doğanın sesi? Dinlendiriyor ruhumuzu. Bu sessizliği arıyoruz zaman zaman. Ama sevgili dostlar, çevremizdeki insanlara gereksiz gürültüler çıkararak hayatın gerekleri olan işleri yaparken gereksizleri de bunlara katarak çevremizdeki insanları rahatsız etme hakkımız yok. Bu hepimizin bir vatandaşlık görevidir. Herkesin bir insan haklarına saygı görevidir. Bu yüzden sevgili dostlarım, birbirimize saygılı olalım ve birbirimizin haklarına değer verelim. Kendimiz için istediğimizi başkaları için de isteyelim sevgili dostlarım. Evet değerli dostlarım, bugün size bir şairimizin tanıtımını yapacağım ve onun bir şiirini okuyacağım değerli dostlarım. Şairimiz Muhammed İkbal sevgili dostlarım. Muhammed İkbal kimdir sevgili dostlar? Bakalım size hangi yıllardan sesleniyor Muhammed İkbal değerli dostlarım? Şiirleri çağdaş Urdu ve Fars edebiyatının en önemli yapıtlarındandır. Allame İkbal olarak da bilinir Muhammed İkbal. Hindistan'daki Müslümanların bağımsızlık mücadelesini ilk defa dile getiren kişidir. bin sekiz yüz yetmiş üçte mutasavvıf bir anne babanın oğlu olarak Pakistan'ın Pencap eyaletine bağlı Sialkot kentinde doğan Muhammed İkbal ilk eğitimini Kur'an üzerine aldı. Kur'an eğitimini medresede tamamladıktan sonra Arapça ve Farsça hocasının yönlendirmesiyle İslam edebiyatıyla ilgilenmeye başladı. Lahor'da yüksek öğrenimini tamamladıktan sonra Doğu Dilleri Fakültesine hoca olarak tayin edildi. Bu yıllarda Muhammed İkbal'in şiirleri de yayınlanmaya başladı. bin dokuz yüz beşte Londra'daki Cambridge Üniversitesi'nin Felsefe ve İktisat bölümünden mezun oldu. Londra'da üç sene kadar kalan Muhammed İkbal, burada Arap Dili Edebiyatı Fakültesi'nde hocalık yaparken, bilhassa Londra'da ilgi görmesine sebep olacak çeşitli İslami konularda bir dizi konferans verdi. Yine Londra'da kaldığı müddet içinde hukuk üzerine okuyan İkbal, savcılık diplomasını aldıktan sonra Almanya'ya giderek Münih Üniversitesi'nde felsefe dalında doktora yaptı. bin dokuz yüz sekizde Hindistan'a döndüğünde yazı ve şiirlerine hayranlık duyanlar tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı. Şiirlerinde Mevlana'nın etkisi büyüktür.
Muhammed İkbal ülkesinin siyasetine de katılmış ve halkını bu konularda yönlendirmişti. Onun bu konudaki düşüncesi ise siyaset çalışmak, izzet ve şerefe davet etmektir şeklindeydi. Müslüman Hintli muhacirler, muhacir, mücahitler, pardon, <coughs> Müslüman Hintli Mücahitler adıyla yazdığı şiirleri Hindistan'daki Müslümanların hareketlenerek İngiliz sömürüsüne başkaldırmasında ve Pakistan'ın kuruluşunda büyük tesiri olmuştur. Bu yönüyle de İkbal, Mehmet Akif Ersoy'a da benzetilmiştir. <coughs> Kurtuluş Savaşı yıllarında zor durumda olan Pakistan halkını Türk halkının milli mücadelesine destek vermek için örgütlemiş, milli mücadelede kullanılmak üzere Pakistan halkından bir buçuk milyon sterlin toplayıp Ankara hükümetine yollatmıştır. Bu paralarla daha sonra Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti tarafından şimdiki İş Bankası kurulmuş ve önemli bir bölümü Cumhuriyet Halk Partisi'ne verilmiştir. Uzun süren bir hastalıktan sonra yirmi bir Nisan bin dokuz yüz otuz sekizde vefat etmiştir. Eserleri Esrar ve Rumuz, Şark'tan Haber, Cavidname, Misafir, Armağan-ı Hicaz gibi eserler olarak başka eserlerle birlikte sıralanmıştır. Ve Muhammed İkbal'in Yeryüzü Kimdir şiirini size okumak istiyorum sevgili dostlarım. Değerli dostum İsrafil Kaya, hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Evet değerli dostlar, evet ağzına sağlık demiş, sağ olsun, var olsun. Ağzındaki sigara izmaritini sokağa, ata-, sokağa atan insancıkları görünce kahroluyorum. Sadece sigara mı, ne varsa bu konuda birkaç cümle kurun lütfen. İyi yayınlar demiş. Evet sevgili İsrafil Kaya, haklısınız. Gerçekten çok güzel bir konuya değinmişsiniz. Sevgili dostlar, sokaklar evimiz gibi temiz olduğu sürece bizler gerçekten birbirimize saygı duymayı öğrenmiş olacağız. Bazı insanları görüyorum, o kadar güzel, hiç kendisiyle alakası olmayan insanların attığı çöpleri topluyor ki, o zaman onları atanlar acaba utanmıyor mu diye içimden geçiriyorum sevgili dostlarım.
Muhammed İkbal, yeryüzü kimindir diyor. Toprağın derinliğinde tohuma can veren kim? Deniz dalgalarından bulutları göğerten kim? Ufuklardan bitkilere yaşam sunan rüzgarı estiren kim? Yeryüzü kimindir? O baktığın güneşin ışığını gönderen kim? Buğday başağının gözelerini inci ile dolduran kim? Mevsimleri sırayla değiştirme özelliği veren kim? Ey toprak ağası! Bu topraklara bir bak, senin mi ki? Değil. Babanın tapulu malı değil, benim değil. Bilirim. Kimdir? Kim? Muhammed İkbal. Evet sevgili dostlar, Pakistan'ın fikri liderlerinden bir dost, bir hoca, bir lider, elçi ve alim olan Muhammed İkbal'i rahmetle anıyorum değerli dostlar. Ve sevgili dostlarım, müsaadelerinizle davulcumuz bekliyor. Sahur vakti hazırlıkları devam ederken davulcumuzu da alalım içeriye ve dinleyelim sevgili dostlarım. Ramazanınız, sahurunuz mübarek ola. Rabbim ona açılan ellerinizdeki, gönlünüzdeki dualarınızı kabul eder inşallah.
Sabah erken çık yola, dikkat et sağa sola, Ramazan ayı geldi, oruç mübarek ola. Ramazan verir sefa, bitmez ondaki vefa. Bu ay oruç tutmayan kendine verir cefa.
Sevgili dostlar, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'ndan aldığımız bu Ramazan manileri için teşekkür ediyoruz. Sahurunuz bolluk ve bereket içinde geçsin. Yarın akşam yeniden sahur sohbetinde görüşmek üzere. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Saygılar efendim. Ankara'dan Serap Demirtürk.